Dışında biz küçükken Twilight vardı. <laughs> Sınıfta çok konuşulurdu o. Ben ilkokuldayken, ortaokuldayken. Yani burada da romantizm var Radley ailesinde. Ama yine de Twilight gibi bir romantizm beklememenizi öneriyorum. Yani bu kişilere hitap edebilir. Psikoloji sevenlere, vampiri metaforik bir öge olarak görenlere ve toplum eleştirisi seven insanlara hitap ettiğini düşünüyorum ben şahsen bu kitabın. Bu kitap aslında vampirlerle ilgili değil, insanların kendilerine söyledikleri yalanlarla ilgili. Şu cümleyle bitirmek istiyorum izninizle. İnsanlar topluma ayak uydurmaya çalışırken benliklerini inkar ediyorlar. Kendi öz değerlerine verdikleri bu zarar zamanla özgüvenlerini zedeliyor. Ve sonunda kendilerinden ödün verdikleri bu yaşamda hayatlarından memnun olamıyorlar. Yorumlarda buluşmak dileğiyle, iyi akşamlar.